Evet, merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden görev serimize devam ediyoruz. İlk iki videomuz gelmişti zaten. İlk on görevimizi yapmıştık. Şimdi kalan görevleri alacağız. Şöyle alıyorum üstten. Yani yerlerini değiştirdiğim için en alttaki görevler oluyor yine. Şurada zaten görevleri istediği yaratıklardan <laughs> anlayabiliyorsunuzdur. Ama oyunda lag var biraz galiba. Oo, bayağı bir lag var, biraz değil. Tamam, beş görevimizi aldık. Şimdi şu görev e, elit görevlerden. Bu başlangıçta yapılan dört beş seviyede gelen e, Simon görevinin türevlerinden ekstra T P veren görevler. Diğerine bakarsanız zaten yani bir altı yüz verirken bu yirmi beş milyon veriyor. O görev serisinden olduğu için bir tane böyle güçlü görev, diğerleri güçsüz görev olarak geçiyor. Genelde normalde kutu, şey, görev katlayıcı aldığınızda başta işte, e, Simon görevini yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz falan derken çok hızlı level atlıyorsunuz. Diğer ara görevleri yapmıyorsunuz. Zaten o yüzden bizde de yapılı değil. Şimdi şöyle bu gemimizin zaten nasıl kasıldığını şeyde görebilirsiniz. İlk gemi kasma serimizde görebilirsiniz. İlk gemi kasma serimizde yayında oynadığımız gemimizde bu. Kasılışını canlı canlı birlikte kastık. Çoğu şeyini birlikte yaptık. Daha sonradan işte internetsizlik dönemimde ben işte yayın dışı falan oynamaya başlamıştım. Şimdi görevlere bakıyorum. Biraz fazla lag var bu arada. beş saniye falan geriden geliyor. Bu pazar günü olduğu için olabilir. Şöyle üç dörde üç dörde değil iki dörde atlayalım. beş saniyelik delay var. beş saniye. Biraz fazla bir delay bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle oyunumuz kendine gelsin. Heh. Tıkladım bu arada. Çok fazla bir delay var ya. Bakıyorum Simon, Boss Mordon, Mordon, Mordon. Şöyle başlayalım. Şu Mordon'u <laughs> kesebilirsek verelim. Delay'li bir video olsun. Yapacak bir şey yok. Çekeceğim ben bunu artık. Giriş yaptım videoya. Geri dönüşü yok abi. Çekeceğim bu videoya. <laughs> Oyun oynarken çektiğimiz işkenceler. Bu arada hemen tamam, oyun sesi beni bastırmıyor. Oyun sesi kısık geliyor olması lazım zaten. Petimi açsam petim kesse benim yerime.
Bağlantımız kopmuş olabilir şu an. Wow. Şöyle bir soralım. Şu an <laughs> oyun tamamen kilitlendi. Kaç yüz saniye delay var? Hem de nasıl o. Ya. Neyse, yapacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Pet'e kestireceğiz. X üçe geçiyorum. Ben vuramazsam pet vurur. Baksanıza ben neredeyim? Pet nerede? Ve koruma modunda. Pet'i kapattım. Pet'i tekrar açtım ama gelir mi? Oo. Daha demin yanımda Mordon vardı. Nereye kayboldu? Ha, buraya kaybolmuş. Evet. Bugün böyle yapıyoruz görevlere. Bugün görevleri böyle yapıyoruz. Pet kesiyor, biz izliyoruz. Dur bakayım. İki tane de bunda var. Yani atın başlığı pete görev yaptırdım. Bunun gidişatı o gibi duruyor. Benim yerime pet kesiyor yaratıkları. Sibelon kesme görevi de var. Şu Sibelonları keselim. Evet, bakıyoruz. Fenasal delay var oyunda. <laughs> beş dakikada bir görev. Evet. Valla ben bu videoyu çekeceğim. on dakikada olsa on beş dakikada olsa atacağım. Bu oynadığımız oyunun bize sunduğu güzelliği herkesin görmesini istiyorum. Allah'tan petimde lazer dört takılı. N P C dört takılı olsa tabii daha çok vurur. Orası ayrı da.
Abi bir çık gir yapalım, belki düzelir. Olmadı bir Unity girelim falan. <laughs> Komedi ya. Vallahi komedi. Bir şey yoktu. Bir anda neden bir şey oldu? Çok merak ediyorum. Bir şey gerçekten yoktu bu arada. Oyuna girdiğimde hiçbir şey yoktu. Videoya start'a bastım. Mafiş. Evet, petimizin kapanma sesi geldi. Oyuna bağlanamadık hala. Of, kesmişiz. Pet açılmıyor hala. Aa, parmağım çarpılmış gibi oldum. Okey. Ha, kapı pardon. Pet'e gelene kadar alt lot gelmemiş ki. Ben pet açmanın derdindeyim. Kapılar yok. Şey yok. Ben pet açmanın derdindeyim. Benim hatam ya. Bırak. <laughs> Benim hatam ya. Ne oluyor? Bağlantı koptu falan diyor. Sanki bağlanabilmiş gibi, dur. Unity açmayı deneyelim. Bir de Unity'den deneyelim. Unity'de nasıl gidiyormuş işler onu da, <laughs> onu da görelim. Dur, sen değil sen. Vallahi var ya, hafta sonları bu halde olması gerçekten irrite edici bir durum. Abi, hafta sonu milletin kapı dönmesi lazım. Hafta sonu milletin kasılması lazım. Asıl iş yapacağımız zaman. Hiçbir şeyim gelmedi bu arada. Ya, yaratık da bana vuruyor ama yaratığın da haberi yok vurduğundan. Evet. Buraya tam two thousand years later koyacağım. Öyle devam edeceğim gibi görünüyor. Video işte. Video çekiyoruz arkadaşlar. İşte videoyu böyle çekiyoruz. Ekstrem koşullarda Dark Orbit oynama challenge yapıyoruz bildiğiniz. Hiçbir şey gelmedi. Çıkış da atamıyorum şu an bak. Asıl kötü sorun da o. Çıkış atamam. Gemimin nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Vallahi bazen bazen Darkorbit ekibi herkesi sinirlendirmenin yolunu buluyor. Şimdi video gelmiyor. Videonun gelmeme sebepleri bu tarz şeyler oluyor. Video çekmek istiyorum. Yayınlarda zaten oynuyoruz. Yayın kesitlerini paylaşmak istemiyorum. Yayından paylaşmak istemiyorum. Dümdüz video çekip atmak istiyorum Darkorbit üzerinde. Ya çünkü ne bileyim Dark Orbit'te yayında aa şurası kesin konulması gerek diye bir şey çıkartamıyorsun. O yüzden <laughs> yayın kesitleri tarzı bir şey gelmiyor. Ama yayınlarda da Darkorbit oynuyoruz. Kişiye gelmeyi unutmayın. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Oyun düzgün olduğunda orada oynuyoruz. Dark Orbit'te video çekmek istiyorum ama videolar için sizin desteğinize ihtiyacım var. Beğenileriniz, yorumlarınız, aynı zamanda varlığınız da önemli. Sunucuya gelmeniz lazım ki işte karantina döneceğiz. Yayın için, işte video için karantina döneceğiz. Video için low döneceğiz. Ne bileyim video için, Rezon görevleri için birlikte bir şeyler yapacağız. Bunların hepsi ya elinde belli bir kitlenin bulunmasını gerektiren şeyler. Beraber bir şeyler yapabilmemiz için. Oyuna yakında reset gelir herhalde. O yüzden sizleri bekliyorum sunucuya. Gelin ki yani video çekebileyim. Video çekecek insanlar olsun. Bu arada şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Bize bir PvP server lazım. Ben savaşmayı çok seven biri değilim ama ekibimde savaşmak isteyen insanlar var. İşte, e, PvP server girip önerebileceğiniz bir PvP server varsa katılmakla uğraşmayacağız. Sadece gireceğiz. X dört R S B, işte ne bileyim Insta E M A savaşacağımız, sadece savaşmaya gireceğimiz bir yer lazım. Katılmakla uğraşmayacağımız. O tarz bildiğiniz sunucular, güzel sunucu varsa onları da yorumda belirtin. Onlara da bir girelim, bir bakalım, beraber orada takılalım. Yani orada beraber savaşabiliriz, baskın yapabiliriz, bir şeyler yapabiliriz. Ama işte PvP serverlarla aram hiç iyi olmadığı için, e, birazcık hangisi güzeldir, hangisinin hangi yönü iyidir, sizin bildiğinizi düşünüyorum. Daha çok bilginiz vardır. O yüzden bana birazcık böyle bu konularda yorumlarda belirtirseniz şu sunucu iyidir, şu sunucunun şöyle güzel bir özelliği var ya da bu sunucunun böyle bir güzel özelliği var deyip sunucuları önerirseniz biz de oraya girip oradan devam eder. O sunucularla bakar, o sunuculara beraber girip o sunucularda beraber oynayabiliriz. İşimize gelir PvP serverda oynamak. Şimdi normal serverda savaşmaya kalksam, ya çoğunu tanıyorum oyundakilerin ve işte her klanda tanıdıklarım var. Tutup da klansız oynayan birileriyle savaşmak zaten şey oluyor, sıkıntı oluyor. Çünkü genelde klansız oynayanların çoğu belli bir seviyenin altında oluyor. İşte gemisi sağlam olanlar klanlı oluyor. Klanlı olanlarla da birine sıktığında çok chat yapıyor. Ya da biri geliyor sana sıkıyor, karşılık veriyorsun, chat yapıyor, bir şeyler yapıyor. O yüzden çok istemiyorum. Ki en büyük isteme sebeplerinden biri bu. Diğeri de tutuculu oynuyor olmaları. PvP server'a girip PvP server'da takılabiliriz.
Savaşmaya girebiliriz arada. Full girip sadece savaşacağımız yerler lazım. Bu konularda sizden dönüşleri bekliyorum, haberiniz olsun. Kasın, bakın yanlış anlamayın. Girip kasılacak bir yer istemiyorum. Mesela Space Access çıktı. Orada normal Dark Orbit Tunnel girip sıfırdan gemi hesap açıp kasılman gerekiyor. Kasılmalık bir yer istemiyorum. Ya ne bileyim World Universe veya onun türevleri gibi şeyler istemiyorum. Dümdüz gireceğim. Hazır gemiyle başlayacağım. İşte ne bileyim beş dakikada on dakikada gemimi hazırlayacağım. Dümdüz savaşmaya gireceğim. Böyle bir şey lazım bana. Yani kasılacaksam zaten Dark Orbit'te kasılıyorum. İşte kasılacağım da. Ki oyun bu arada tamamen çöktü galiba. Yapacak bir şey yok. Bu videomuz böyle oldu. on iki dakika kafi bir video. Görev serisine yeni bir video olduğu için. Yani bir tane görevi bitirdik. Kalanlar kaldı. Yani bunu görev serisi olarak atmak istemiyorum. Maalesef. Ee, yayınlara gelmeyi unutmayın. Kick'ten yapıyoruz yayınları. YouTube'da arada açıyorum ama Kick'e gelmeniz için aslında YouTube'da yayın açıyorum ve YouTube'da beş yüz abone olacağız. Az kaldı. beş yüz abonede ya cebimden çektiğim için hepsini çok yüksek meblağlarda ya da çok fazla kişiye çekiliş yapamıyorum. İşte herhangi bir buralardan bir gelir de elde etmediğim için veya harici bir yerde çalışmadığım için. Şu anlık planım iki kişiye e, savaş bileti, işte ekstra altın bilet için yüz seksen T L'lik epin vermek. İşte dört tane işte seksen dokuz doksan mı oluyor? seksen dokuz doksanlı galiba epin. İşte yüz seksen T L'ye denk gelecek epin vermek. Tabii alan kişinin isteğine kalmış yapacağı şeyler. Ona, orasına ben karışamıyorum. Epin olarak seksen dokuz seksen dokuz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ben de epin olarak alıyorum. Oyun içindeki harcamalarımı daha uyguna geliyor. Ee, şu anki şeyin niyetim o. Bunu yayında veririm diye düşünüyorum. Şu anki planım yayında vermek ama belli de olmaz. Sunucudan duyururum nasıl vereceğimi. Sunucudan ve Instagram'dan duyururum. İki taraftan da takip edin. Ya yayında, canlı yayındakiler arasında çekiliş yaparım ya da bir tane videonun altına işte, e, yorumlar arasından çeker, seçer, yorumlar arasından birine veririm. O değişir. Oyuna giriş yapamıyorum maalesef. Bu video böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Ben yani yine video serisinde dediğim gibi, e, görev yapma serisinde devam edeceğim. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Yüzüksüz gemimiz de var. İsterseniz yüzüksüz gemide de görev serisine devam edebiliriz. Yani onun da başlangıç görevlerinin çoğu durduğu için. Aha, açıldı mı? Bakıyorum. Kapılar gelmedi, yok. Oynatmaz. Kapılar yok.
Şu an yaratık bana vuruyor bu arada. Ben görmüyorum sadece. Neyse. Ee, yüzüksüz gemimizde de yapabiliriz bu seriyi. Bu size kalmış. Yüzüksüz gemide yapalım derseniz yüzüksüz gemiyle yaparım. O biraz daha tabii bunun kadar hızlı kesemez yaratıkları. Ee, iki prom eksik ama gerisi şey modül falan ıvır zıvır Ar G'miz eksik olduğu için biraz sıkıntı yapar. Artık hangisini de istiyorsanız ona göre devam ederim ben. Bunu belirtirsiniz. Onun dışında yakında bu gemimin gemi inceleme videosu da gelecek. Sizlerle buluşacak. Merak etmeyin. Geminin içeriğini sadece link olarak görmüşsünüz. Total olarak bir göstereceğim. Linkin üzerinden de inceleme yapacağım aynı şekilde gemiye. Ve gemisini inceleme, gemisini incelememi istediğiniz, işte geminin konuşamadım. Geminizi incelememi istiyorsanız eğer link olarak atarsanız, yani account linki olarak benim yayınlarda işte ünlem gemi yazdığımda çıkan link gibi ayarlarsanız geminizin içeriğine oradan bakıp konuşabiliriz. Ama onun dışında işte e, abi gemimi inceler misin, benim gemime de bir bakar mısın gibi birkaç kişi söylemişti. E, bunlar bana çok doğru gelmiyor. İşte ne olur belki ekran açarsınız, ekrandan bakabiliriz. Sunucuya gelirseniz ekran açarsanız ekrandan inceleriz. Onun dışında işte e, hesap I D'si şifreyle ben girmeyi çok sevmiyorum. Hatta girmeyi sevmiyorum değil, direkt illegal oluyor, yasak ve ban yeme riskiniz var böyle bir şeyden. O yüzden istemiyorum ki bir de yani biz bunları YouTube'a atıyoruz yani. Direkt kayıt altında oluyor. Gemimin hızı sıfır. Farkındasınız değil mi? Hızlı değil bak. Hızı sıfır. Bildiğiniz sıfır. Mükemmel bir oyun. Mükemmel bir oyun. Neyse arkadaşlar <laughs> yani böyle diyelim. Bu videomuz böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu videoyu atacağım pazar günü, sabah atacağım. Pazar günü gün içinde kapı yapmaya çalışacağız. Oyun düzelmiş olursa kapı yapmak istiyorum. Ha, hız geldi. Oyun da geldi. Yok. Hayal delay var. Evet, hala beş altı saniye delay var. Bu şekilde hiçbir şey yapamayız maalesef. Yani kafi diyoruz. Ee, canlı yayında Hades'le döneceğiz. Kappaları da canlı yayında döneceğim. Gemimizin Herkülleri eksik. Yüzüksüz gemimizin önce Herküllerini fırlayıp ondan sonra artanıyla Hades döneceğiz. Bakalım nasıl olacak. Canlı yayınlara dediğim gibi gelmeyi unutmayın. Oradan devam edebiliriz. Arada çekilişlerimiz de oluyor canlı yayında. Canlı yayındaki kişilerle direkt çekiliş yapıyorum genelde. İşte video altına çekiliş yapmak biraz daha teferruatlı oluyor galiba ama genelde canlı yayına yapıyorum çekilişi. Belki video altına da yapabiliriz. Önümüzdeki günlerde belli olmaz. Ee, onun için ama sunucuya falan gelmeniz, bir yerden bana ulaşmanız lazım. Yani bana ulaşmadığınız takdirde e, app'inizi size teslim edemem.
O yüzden <laughs> direkt yorumun altına cevap olarak atamıyorum ve YouTube'da da direkt sana işte kazanan kişiye direktmen mail atabileceğim, mesaj atabileceğim bir yöntem de yok. Ondan dolayı bu şekilde sunucuya gelmeniz önemli. Instagram'dan takip edin. Instagram'dan genelde arkadaşlar Instagram'dan teslim ediyorum. Çünkü şu anki kullandığım sunucuda da e, özel mesaj yok. Sunucuda genel mesajlar var. O yüzden genelden teslim zaten edemiyorum. Ha, gerekirse işte Instagram kullanmıyorsunuzdur. Sunucuya gelirsiniz. Sunucuda ben size özel oda açarım. O odada teslim ederim. Hepinizi sonra silerim. Öyle şeyler de yapabiliriz. Sadece siz almış olursunuz. Bu şekilde yani bir çözümünü buluruz. Ama videoları beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. <laughs> Yani Dark Orbit'in bize bu akşam attığı kazığı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapacaktık. on sekiz buçuk on dokuz dakika oldu. Normalde on dakikada görevi bitirip çıkacaktık. Ya sadece işte o elit görev biraz uğraştırırdı. Ama <laughs> yani oyun izin vermedi. Böyle oldu. Sohbet etmiş olduk. Bu videomuz da böyle olsun. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.